Huysuz çabuk doğruları konuş. Tepegöz neydi? Söyle yerini.
Söylesene huysuz, Tepegöz nerede?
Bilmiyorum onun yerini. En son ormanda karşılaşmıştık.
Demek ormanda karşılaşmıştınız ha? Daha sonra ne oldu?
Daha sonra bir daha bana mağarasından çıkmayacağını söyledi.
Mağarasından mı? Onun mağarası nerede?
Yemin ediyorum onun mağarasını bilmiyorum çocuklar.
Demek öyle ha, mağarasını bilmiyorsun ama bilmen gerekirdi huysuz. Bak görüyorsun altında lavlar var, vallahi atarız seni yoksa, çabuk söyle.
Bilmiyorum dedim size, bilmiyorum.
Mama ne yapalım?
Oğlum hiçbir fikrim yok ana, bilmiyormuş, ne yapacağımızı da bilmiyorum. Dur canım arkadaşım, neden hala videomuzu beğenmedin? Bak şu an bakıyorum. Oo, sen daha videoyu beğenmemişsin ki. Abone olmuş musun? Yo, abone de olmamışsın. Neden abone olmuyorsunuz ya, küstüm size. Ha, eğer aboneysen de çok teşekkür ediyorum sana. Videomuzu da beğenin ki küçük zombi üzülmesin.
Üzmeyin beni arkadaşlar, ne olur videomuzu beğenin. <laughs>
Görüyorsunuz vallahi onu şu anda çok üzdünüz. Çok teşekkür ediyoruz. O zaman şimdi devam edebiliriz. Tamam huysuz, şöyle yapalım. Sen bize Tepegöz'ü en son nerede konuştuğunu söyle. Biz de oraları bir araştıralım. Belki bir izi falan vardır.
Söylüyorum, arkanızdaki ormanda en son konuşmuştuk.
Arkamızdaki orman mı? Annem ama şurayı kastediyor galiba.
Evet oğlum, orayı kastediyor. Tamamdır o zaman huysuz, biz bir orayı kolaçan edelim. Aynen, seni de atmıyoruz şimdilik. Eğer var ya orada Tepegöz'ün izi yoksa seni atarız.
Ben de yalan gezmez.
İyi bakalım, göreceğiz. Aynen, gel oğlum git takip et. Huysuzun dediğine göre en son bu ormanda konuşmuşlar. Bakalım bir iz falan var mı?
Mama bence huysuz yalan söylüyor bize.
Vallahi ben de yalan attığını düşünüyorum ama olsun bakalım. Hani oğlum bunlar ne de konuştular? Aha. Oğlum bu ne böyle?
Annem burada taş tapınağı var.
Taş tapınağı mı? Allah'ım yarabbim. Allah, bu bir iz olabilir oğlum. Huysuz belki de yalan söylemiyordur, kim bilir. Aynen, burası bir kapı.
Açılan kapı mama, baksana açılabiliyor galiba.
Aynen, dur bir deneyek o zaman. Allah. Vallahi açılan kapıymış, görüyorsunuz mu?
Mama aşağıda çok tehlikeli şeyler var.
Tehlikeli şeyler mi? Ana, bu nasıl bir yerle böyle, ne garip bir yer.
Mama kapı kapanıyor.
Allah'ım yarabbim, burada mı kaldık? Çıkartın bizi buradan, çıkartın. Ana tuzağa düştük valla. Ulan huysuz bizi kandırdın.
Kandırdı baba bizi huysuz, kandırdı.
O bunun bedelini ödeyecek oğlum. Ana galiba ilerlememiz gerekiyor. Baksanıza. Hey yedi iskeletler var. Oğlum iskeletler yaşıyorsunuz mu lan siz?
Uhu, yaşayan misket.
Yok oğlum, bunlar vallahi yüz yıl önce ölmüş galiba. Baksanıza sadece kemikleri kalmış. Ana bu ne böyle? Burada bir harita var.
Mama mayita izine olabilir.
Hazine haritası mı oğlum, ne alakalı? Ana hazine bulmaya girmedik ki buraya. Tepegözü bulmaya geldik. Anlaşılan ilerleyeceğiz buradan. Hadi bakalım oğlum. Oo. Tamamdır. Hadi oğlum gel sen de. Aferin oğlum sana, vallahi gelmeyi başardı. Şimdi şurayı bir kırmamız gerekiyor. Tamamdır. Gel takip et beni. Tamam. Allah'ım yarabbim. Kafamızın üstünde lazerler var oğlum, dikkat et. Hadi bakalım şuraya kır. Tamamdır, kırıldı. Ana bu ne böyle yanıyor, ne yapacağız?
Ateşe dikkat et.
Ateşe dikkat mi edeyim? Oğlum birazcık burada canımız yanacak. Aa! Tamam. A'ya gir oğlum, A'ya.
Mama atla.
Ana atladım valla. Ne oluyor? Kafamızın üstünde lazerler var. Ana ne olacak ha? Odunun üstüne atladım. Gel oğlum sen de.
Geldim.
Aferin oğlum sana. Şimdi buradaki trambolinden atla bakalım. Oha! Tamamdır, atladım. Gel oğlum gel. Şimdi karşıya atlayacağız anlaşılan. Tamam. Bu ne böyle? Burada bir tren yolu var. Baksanıza aşağıya gidiyor. Sandığı aç. Ana sandığın içinden vagon çıktı. Anlaşılan oğlum vagonu tren rayının üstüne koyacağız. Buradan vallahi aşağı ineceğiz.
O zaman ne duruyoruz mama, vagonumuzu koyalım.
Hadi bakalım koyalım, ilk sen koy. Atla bakalım trenine. Ben de koydum, geliyorum.
Mama ben gidiyorum.
Aa, ben de geliyorum Allah. Yavaşladım şu an. Allah ne oluyor? O ne öyle?
Tepegözün mezarına izinsiz girmek yasaktır.
Mama Tepegöz'ün askerliği burada.
Allah Tepegöz'ün askerliği, sizin burada ne işiniz var la?
Biz Tepegöz'ün mezarını koruyoruz. Sizin burada işiniz yok.
Eh, eh, mama Tepegöz'ün askerliğinin ne işi var?
Oğlum nereden bileyim? Vallahi Tepegöz'ün askerleri nereden çıktı ben de anlamadım. Ana bu ne böyle?
Mama bu işi bir yere gidiyor.
Ana orası nereye gidiyor ki acaba? Bak seyze burada lezzetler var. Dur oğlum orayı birazdan bakarız. Bakalım burada bir şeyler var mı? Yok.
Allah'ım yarabbim, yedi iskelet var. Anlaşılan bu tepegözler bu insanları yemişler. Ana. Oğlum anlaşılan aşağıya atlamamız gerek. Allah atladım vallahi, lazeye dikkat et.
Ha, geldim ben de.
Aferin oğlum sana. Ana nereye gidiyoruz ki acaba?
Dur baba gitme ileri, gitme, tuzak olabilir.
Oğlum tehlike bizim işimiz, sen korkma. Ana tuzak muzak işlemez bizi. Allah'ım yarabbim ya da işler mi? Baksanıza dikenler var. Ana bu ne böyle? Oğlum gizli bir şey olabilir buralarda, dikkat et.
Hayır kontrol et baba, duvarlara bak.
Tamam oğlum sen buradaki duvara bak, ben de şuradaki duvara bir bakayım bakalım, belki bir şey olabilir. Ana hiçbir şey yok.
Mama aşağıda kapı var.
Kapı mı var? Allah yanıyorum. Ana. Harbiden de bir kapı var burada. Oğlum çekil. Dikkatli olmamız gerekiyor. Ana. Allah'ım yarabbim, Tepegöz'ün mezarı.
Tepegöz orada, Tepegöz.
Allah'ım yarabbim ne yapacağız? Ana bu ölmüş galiba. Oğlum gel. Merdivenden aşağı inmemiz gerekiyor. Dikkat et. Allah'ım yarabbim bismillah bismillah bismillah. Allah Tepegöz burada.
Ee, mama ben çok korkuyorum, gidiyorum ben gidiyorum.
Ana nereye gidiyorsun la oğlum? Baksana Tepegöz'ün o kadar mezarını bulmuşuz. Dur gitme.
Yol yakınken sen de gel mama.
Oğlum sen delirdin mi la, aşağı in hemen aşağı in bak Tepegöz yoksa. Uyanır mı uyanır Allah'ım yarabbim, merdivenden düşüyordum az daha senin yüzünden gel gel. Daha ölü mü değil mi daha onu bile bilmiyoruz. Birazcık araştırmamız lazım. Ana bu ne böyle Tepegöz'ün bacağı, kolu, kafası. Oğlum gel buraya.
Ee, mama ben çok korkuyorum. Niye beni buraya kadar getirdin?
Aksiyon olsun diye getirdim oğlum. Baksana o kadar Tepegöz'ün mezarını bulmuşuz la. Bundan daha iyi aksiyon mezarda valla. Zaten mezardayız ama her neyse. Ana bu ne la böyle? Tepegöz'ün hazinesi. Allah'ım yarabbim bir sürü hazine çıktı.
Mama Tepegöz uyandı.
Siz benim hazinemi demek almaya geldiniz. Yok olacaksınız.
Mama Tepegöz'ü nasıl durduracağız?
Oğlum sık ona. Allah! Hazineyi nasıl alacağız?
Benim askerlerimi nasıl geçtiniz? Aaaa!
Mama Tepegöz'e saldırmaya devam
Ana ölmüyor bu. Öldü. Ana Tepegöz. İşim bitti oğlum.
Siz göreceksiniz. Ordularım gelecek.
He he kesin gelir.
Ana oğlum vallahi Tepegöz'ün sağ solu belli olmaz. Hazineyi al. Abo bir sürü güzel şeyler çıktı vallahi görüyorsunuz. Ana vallahi hazineyi sömürdük. Gel oğlum gel. Çıkma vaktimiz gelmiştir. Tepegöz'ün hazinesini almayı başardık. Şimdi de buradan çıkma vakti. Ana yedi lazerler var ama biz tabii ki de dikkatlice geçmesini biliriz Allah oğlum.
Mama Tepegöz'ün ölüsü var, çıkamıyoruz.
Ana Tepegöz'ün askerini biz burada öldürmüşüz la. O zaman biz de taşı kırarız. Şurayı da kırdım. Gel oğlum gel takip et.
Arkandayım mama, hızlı ol.
Oğlum ben ne yapıyorum, hızlıyım ya işte. Ana vallahi her yerde ateş var. Tamamdır. Ana burayı nasıl geçeceğiz? Tramboline zıpla.
Zıplayan mama, hadi karşıya ulaşmalıyız.
Allah az daha ölüyordum vallahi. Hadi oğlum hadi. Şimdi bu kapanan kapıyı açmamız gerekiyor. Ana kapı açıldı la. Gel oğlum gel. Tamamdır. Şimdi huysuzdan intikam alma vakti. Ulan huysuz. İşin bitti oğlum senin. Sen demek bizi kandırdın ha. Bekle geliyoruz.
Huysuz tam karşıda mama.
Gördüm oğlum gördüm. Ulan huysuz. Hani Tepegöz oradaydı?
Oradaydı zaten, size doğruyu söyledim.
Ama sen bizi tuzağa götürdün, tuzağa.
Orasını ben bilmem.
Nasıl bilmezsin la? Al sana bakalım.
Hayır.
Öyle de lavı boylarsın. Ne oldu la huysuz, artık buradasın.
Canım çok yanıyor, yapmayın. Aa!
Sen bizi kandırdın, kandırmanın bir değil budur.
Oğlum bir daha bize yalan konuşursan var ya aynı sonun böyle olur tekrardan. Hadi oğlum hadi. Aynen karşıya zıpla. He, tamamdır. Bakalım Tepegöz'ün ödülünde neler çıkmış. Burada kocaman bir robot var. Araba, tank, helikopter. Görüyorsunuz robotumuz burada. Abo savaş robotu.
Bundan sonra savaş robotu benim değil mama.
Tamamdır oğlum senin olsun. Aynen burada da görüyorsunuz Lamborghini var. Abo yarış arabası çok iyi. Oğlum dur sürme.
Süreceğim mama manini.
Sonra sürersin oğlum, şimdi sürme. Burada da bir tankımız var görüyorsunuz. Bu çok iyi. Aynen, son ödülümüz de helikopter. Vallahi çok güzel ödüller çıktı gördüğünüz gibi.
Mama tarayayım mı?
Oğlum deli misin ne tarama? Arkadaşlar görüyorsunuz. Tepegöz'ün mezarını bulduk bugünkü videomuzda. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Sizler de videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onları da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bye bye.
Bye bye.